Bayrağımıza bakın, şu güzelliğe bakın.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. O sene, bu sene Cumhuriyet'in yüzüncü yılı kutlu olsun.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun arkadaşlar. Yaşasın Cumhuriyet, yüzüncü yılımız kutlu olsun. Haklarımızla alakalı mücadeleye var mısınız? Var mısınız? Sizleri çok seviyorum, saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İyi ki varsınız. Cansınız, can! Teşekkür ediyorum Süleyman'cığım. Ve arkadaşlar ayrıca ayrıca bunu biraz doğaçlama gideyim, zaten hep doğaçlama gittim de. Burada bizlere destek veren e, değerli arkadaşlarımız Süleyman Bey, Handan Önen ve görevlilerimiz, onlardan da Allah razı olsun. Vallahi billahi gece gündüz bizlere destek verdiler. Ne dediysek hiçbir sual sormadan yapmaya çalıştılar. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bunlar on yedi yıl bekleyecek. Bu hak değil Sayın Cumhurbaşkanı. Ve en önemlisi ne biliyor musunuz? En önemlisi ne biliyor musunuz? Sosyal medyada vicdansızca yazıyorlar. kırk üç yaşında emekli olunur muymuş? Böyle şey istenmez. Kademeli emekliliğe hayır diyerek yazan vicdanları kurumuş trollere sesleniyorum. Hak bir kere verildi mi devlet tarafından, devlet sözünü tutar, tutmalıdır. Devlet, devlet adalette ayrım yapmaz. Devlet vatandaşını ayırmaz. Onun için bu meydandan Recep Tayyip Erdoğan'a sizin adınıza sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, çok şey yapmam dedin ama yaptın. Öyleyse yapmam dediğin kademeli emekliliğe de Artık izin ver ve onayla.
K D V hakkımız söke söke alır.
Çalışma Bakanı'na sesleniyorum. Vedat Işıkhan'a sesleniyorum. Çok şey istemiyor bu meydandakiler ve bu meydana gelemeyenler. Bu meydana niye gelemediler? Çünkü dolmuşa binecek paraları yok. Otobüse binecek paraları yok. Çok şey istemiyorlar. Diyorlar ki biz hak, hukuk, adalet istiyoruz. İnşallah mücadeleniz mücadelemizdir. Başarana kadar birlikteyiz, beraberiz ve inşallah kazanacağız. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.